Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz.
Aa, karakterim gitti.
Dın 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 dın. Evet. Şu an ben bu oyundayım ama çıkıp bir daha gireceğim. Evet kardeşim Warden kostümüyle bizlere çok güzel bir profil hazırlamış. Kardeşime çok tebrik ediyorum. En azından benimkisi daha iyi. Evet. Şimdi bu oyunda bir tane video çektim. Orada 24 bin yazmışım ama 26. Şimdi 38. Yani bir günde oyunu seviyorum. Ve şu anki hedefimiz 10 abone. Şu an 4 abonemiz var. Hadi 6 abone daha ihtiyacımız var.
Muhafız kafası arayayım mı?
Heh.
Muhafız kafası.
Al o zaman karakterini yapabilirsin ki. Kaç Robux'u? 75 Robux. Pahalı değil mi ya? Ben mecbur bu saça para verdim. Yani eğer babam işten döndüğünde, eve geldiğinde benim Robux'umu görünce şaşıracak. Şaşıracak. Çok az bir Robux'um var yani.
220 Robux'um var benim.
Benim ne kadar bilmiyorum. Neyse. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Ben karakter için harcıyorum Robux'umu. Ben sadece Robux'u karakter için istiyorum. Başka bir şey için değil.
Ama oyunda bir oyun için bir kere harcadım.
Hayır. Evet biliyorum. O sadece bir tanecik oyunu harcadım. O da 10 Robux. Bir tane.
20 oluyor değil mi?
Evet. En uzun emojiyi seç oyununda harcadım. Sadece bir tane oyun için para harcadım. O da 10 Robux'luk. Ona da bir şey demem.
Zafer neden 40 kilo oldu?
Ha?
Zafer neden 40 kilo oldu?
Çünkü bak her dakika içerisinde oynadığında 2 kazanç veya 4 kazanç veriyor.
Dur.
Evet. Evet, benim en sevdiğim şey arkadaşlar bu oyunda. Şimdi şeyi bitirdikten sonra arkaya böyle şarkı açmak. Şimdi şarkı açacağım ben. Spotify'da karakterimi azıcık dans ederken. Allah, yanlışa bastım. O bizendeyim zaten.
Bu muhafız küçükmüş.
Everybody dam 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 dam.
Satın alayım mı bunu? Senin kaç Robux'un var?
O kadar da değil be.
Yüzlerde mi?
Oha. Öfkeli fırtına kafası.
Aşkını ver ona.
Minecraft'taki şey değil mi? Modla olan yüzden değil mi bu?
Şş, tamam. Sadece dans et durma. Ritimle oyna.
Kes kaç Robux'un var bakar mısın? Dur, Robux'lu bir şeye bak.
Hayır. Şimdi şuradan bakacağız.
Avatar'dan bak.
Şşt.
Lütfen.
128.
Bunu satın alayım mı?
Ben bilmiyorum.
Al.
Ronaldo.
Satın al.
Mobizenisi kapat. Aldıktan sonra sen orayı giyme. Ateş.
Hayır. Yeni bir şey olur.
Evet, biz şimdi ne oynayalım arkadaşlar? Yakalanma.
145 Robux'un var.
Tamam.
Seninkisinden çok ama.
Evet, az bir fark var. Arkadaşlar bu oyunun Play Store'da oyunu var. Hide and Seek diye.
Hagi Vagi.
Evet. Hagi Vagi alacaksan al. Mobizen'i kapattım ben, kapatmışsın. Şimdi oyun 10 saniye içinde hazırlanıyor. Başlıyor yani. Bu oyunu arkadaşlar ben seviyor muyum? Seviyorum. Beğenerek oynadığım bir oyun. Şimdi bizi yakalayacak kişi seçiliyor. Evet, anne diye biri. Şuraya ben
Abla şuna bak. Yumurta.
tamam.
Kaç avatarlı. Oo, Sweet kontrol. Bu ne? Bu ne? Uçmak diye bir şey.
Tamam.
Ne kadar?
Ateş, tek ayak alacak mısın sen?
Hayır. Sen al tavuk.
Öyle de
Bu ne? Bakar mısın? Bak.
Tamam.
Başı tut. Başı tut ama gör.
Allah, yakalandım.
Benimki de.
Help, help. Aa, help dedim gitti. Zaten bitmiş oyun. Evet, bakın burada market var. Burada canavar olduğunuzda maskeler var. Evet, çok korkunç. Burada kafesler var. Oyun. Ve burada şeyler var. Bakın bende bunlar var. Bir tek şu yok. Şu yok. Buradakilerin hepsi var. Ben şu an şunu takıyorum. Bu 500'lüğü almak için uğraşacağım. Böyle şeyler var. Olur. Allah, şarkı biraz ürkütücü. Oyunun sesini kısayım. Ama ben yakalanmışım zaten. Süre bitmiş. Şimdi şöyle kişileri izliyoruz. Tek bir kişi kaldı. 4 kişi elendi, bir kişi kaldı. 5 kişi vardı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evcil hayvanlarda ne var? Bu evcil hayvan sayılıyor.
English or Spanish. Yok ama neyse.
Köylü.
Öyle yazıyoruz. Şimdi sizlerle ne oynayalım arkadaşlar? Ya ne yapıyor?
3000 Robux.
O bence fazla pahalı Ateş.
11'in yarısı.
Evet.
Elmas, Minecraft elmas
Aa, günlük bakım hikayesi var ama onu başka bir videoda oynayacağım.
Ne?
Şu var. Günlük bakım oyunu. Onu diğer videomda.
O vardı şeyinin.
Ben bir oyun seçeyim. Evet arkadaşlar, buldum. Bir yapacağız. Ve ben bu oyunu kardeşimle oynadım.
Desem
Bakın şimdi. Evet, bakın bunun arkasında mı? Bakın buraya geldiğinizde burada böyle bir şey var. Köpek size ödül veriyor. Envanter diyeyim. Şunu takayım. Şunu takayım. Şunu takayım.
Biz ona girdik.
Evet. Sen girecek misin Ateş?
Ben de.
Hatta bunun başka hali de var. Başkası tarafından güzel yapılmış. Bakayım karakterine.
Büyük vardın geldi.
Evet kardeşim.
Bunu, Ateş, o karakteri kaydettin mi?
O bebek vardı. Bebek vardım yaptım. Adını onun yerine.
Kaydettin mi peki?
Hı hı.
Ben hız bobiniyle yukarı çıkıyorum. Eşyaların neler?
Dur.
Çantaya bak.
Dur abla.
Üzgünüm, duramam.
O küçük vardının
Üzgünüm, duramam, ben çıkıyorum. Param artıyor. Art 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 art. Yukarıdaki arkadaşlar şu şeylerle nasıl göstereyim? Yukarıdaki mesela bakın şunlar, bunlar para. Para oluyor bunlar. Yıldız ve S parası. Yıldız param az ama S param çok.
Abla hangisi itki okul animasyonu bu mu?
Evet bak old score diyor. Old demek yaşlı mı neydi? Hadi arkadaşlar taşlar gönderelim.
Klona.
<laughs> Taşlar göndereceğim. Zorluk çıkanlara. Ama bu oyun sadece. Bakın mesela burada S parasıyla alınabilir şeyler var. Ben almayacağım. Aha şurada araba gibi bir şey var. Robux'luydu diye hatırlıyorum. Ha yok, Robux'suz. O pahalıymış birazcık. Pahalı. Şuradaki yeşil araba ne kadar? O, bu daha pahalıymış. Ve bir tanecik daha araba var. O da mı pahalı bakayım. O, en azından bu bizim paramıza yakınmış.
Neredeyse şunu çıkartacağım.
Niye?
Şimdi
Pazar yerindesin sen. Aksesuarlardan baba değil. Arka tarafa basacaksın Ateş. Evet bakın burada böyle oyun parasıyla alınabilir şeyler var. Ama bunları almak için yine yıldız parası aldım. Ben bu ikisini aldım. Ben sadece şunu aldım. Şunu aldım bir de şunu aldım. Başka almadım. Şunu almam bu kötü. Dur. Bir tanecik daha oyun biliyorum merdivenler hakkında. Aşağılarda mı? Şu. Heh, blok merdivenleri. Kardeşimle biz çok severek oynadığımız.
bebek vardı inşallah.
Çok severek oynadığımız bir şey bu kardeşimle. Benim param bakın çok gördüğünüz gibi. Ve ben bunu Robux'la almadım.
O 4000 lira.
O bütün buradaki bütün bakın mesela çantamdaki bütün her şeyi ben kendim aldım hep.
Ben de girdim.
Şimdi
Abla artık oyuna girdiğinde her şey bedava veriyor. Ve
hayır, sen aldığın için öyle.
oha.
Hepsini aldık ya. Burada büyütme iksiri var. Ben şunu şu an koyacağım.
Aşağılarda oyuna güncelleme gelmiş.
Hayır, o yanlış oyun.
Bak.
Ben bu oyundayım. O bizim oynadığımız oyun değil. Tamam, onu da oynadık ama o kadar fazla oynamadık.
Bende lag oldu. Ben o büyüme iksini kullanamam. Yoksa ne olacağını biliyorum.
Düştüm ya. Düşürdüler beni. Şu ne? Ha, araba bu.
Büyürsem ne olacağını biliyorsunuz. Böyle oluyor. Vardım basılıyor.
Hızlı olayım biraz. 1000 merdiven. Yani arkadaşlar böyle 1000 merdivenlik oyunlar çok emek verilmiş. Diş bu bobini kullansana.
Büyüme iksirini kullanmayacağım.
Ben kullandım.
Çünkü biliyorum laga geliyor.
Ve karakteri böyle daha şeker.
Küçülme iksirini ikiye. Küçülme iksiri.
Ama Radgo'da bir türlü basamıyorum.
Aha. Bakar mısın?
Basamadım düzgün.
Ayaklarım küçüldü.
Tamam.
Neyse
Kalkamıyorum. Çocuklar benim üzerime çıkıyor. Reset çektim o yüzden.
TP kod ne? O yüzden ben sonra bakayım 46 kalmış yoksa. Biz kendimiz tırmanarak çıkarız. Bana işlemez ki. Vardırım ben vardır akıllan. İstediğim gibi gelirim.
Ha. Heh. Bakın böyle yaparsanız çok para kazanırsınız. <laughs> Geliyorum.
Akıllı bir vardım.
Of. Evet.
Ben o taktik ile bilgisayarda 90.000 kasmışım.
Şimdi yani tamam.
Heh. Karakterim güzeldi.
Keşke şu büyüme iksirini tablette küçültseler değil mi?
Minnacık. Minnacıkım. Tamam. Ateş. Bakın burada böyle modlar var. Burada Robux'lu şeyler var ama bunlara benim Robux param yetmez. Özellikle şuna.
O kaç? Oha.
Bu kadar. Robux istiyor. Sadece şuna yeter. Şu 99 Robux'lulara. O zaman da 29 Robux'um kalır. Ya ben almayacağım. Ben çıkacağım. Şimdi ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam.
Dur. Yeraltı savaşlarına böyle girersem ne olur?
Bu bilmiyorum Ateş. Bilmiyorum.
O kostüm gözükmesi bebek vardan olarak giysem.
Şimdi şu dondurma kulübü ve nugget kulübüne girersiniz arkadaşlar. Bütün dünya dondurma, dondurma. Nugget'lara nugget'lı. Arkadaşlar bakın ben bu karakteri yapmıştım ama kare haline. Yüzü var bende.
Robux mu?
Evet. Eskiden Robux'suzdu, ben alıverdim.
Ben o almadım.
Kardeşim bunu oynuyordu. Bak.
Dur.
Sen bunu oynuyorsun bak. Her tıklama daha hızlı.
Evet.
Sen bunu oynuyorsun. Ben bakayım.
Bir ördek ol.
Evet arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Değişik konuştum ama. Kardeşim yeraltı savaşlarını çok seviyor.
Bebek vardım olarak girmem lazım. Yeraltı savaşlarına. Yoksa
Tamam Ateş. Evet, butonu bul yükleniyor. Evet, bu oyunu oynadıktan sonra arkadaşlar YouTube çıkacağım oyundan. Ha, bu başka bir butonu bulmuş. Benim oynadığım. O zaman bak bunu oynarız. Bu butonu, bu oyunu eğer çok daha güzelse, çok güzelse bunun devamını getiririm. Değil mi Ateş?
evet.
Nerede olabilir bu sefer? Son. Aha, küçükte.
Oyun galiba sana
Hayır.
bebek vardı.
Kim şunun üzerinde mi? Yok. Tamam, anladım.
Oyunda hem TikTok var.
Burada değil. Şurada mı? Değil.
Aha. Buldum burada. Şimdi bu sefer burada arayacağız. Buton neredesin? Buton, buton, buton. Arkadaşlar, eğer butonu gördüyseniz bana söyler misiniz? Nerede? Bulamıyorum. Aha. Butonu buldum. Ve buraya geldik.
Aa, saklanıyor.
Kaktüs olabilir mi ki acaba? Ha evet, kaktüs değilmiş. Arkadaşlar, ben bu oyunu beğendim. Hatta favorilere de ekledim. Ben şu anlık çıkıyorum. Eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şu anki hedefimiz 10 abone. Lütfen o videoya 10 abone gelsin.
Keçisi vardı.
Lütfen 10 abone gelirse dediğimiz gibi
E tamam.
özel bir video gelecek. O özel videoyu da düşünüyoruz şu an. Eğer olursa nasıl bir özel video olur? Özel diyoruz. Çünkü şu anki hedefimiz o. Ondan sonra 20 falan öyle olacak. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.
Güzel büyük.